O dönem demiştiniz ki bu salma enerjili bir dönemdi. Şimdi bu dönem böyle bir dönem değil.
Evet. Bu dönemde winner enerji gökyüzünde akıl, mantık ve bilim değil inançlar.
İmza atma, evlenme, bu tarihte bunu yapma. Bunlar doğru mu?
Büyük düşünen insanların daha kazançlı çıkacağı bir zaman dilimindeler. Çünkü şans aklına güvenmeyen insanlardan yanadır. İşte yay burcu şanstır, yay burcu saflıktır, yay burcu kekoluktur. <laughs> Sürekli korkuyorlar Merkür Retro, ne olacak filan diye.
Bu retro kötü bir şey mi?
Artık böyle bilimle uğraşan bilim insanları dünya liderliğine soyunacaklar.
Bilim insanı.
Plüto seve seve herkese adam yapacak.
Efendim Bir Bilene Sor'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Program yapmaya bayıldım. <laughs> Hocam Aytaç Hocam hoş geldiniz.
Vallahi hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Bircan. Beni tekrar programına konuk aldığın için.
<laughs> Bayağıdır bekliyoruz sizi.
Vallahi bir önceki programdan, evet.
Aa bak nazarı. Devam.
Bir önceki programdan çıktıktan sonra ne kadar çok faydalı bir program yaptığımızı o zaman anladım.
Nasıl anladınız?
Sal gittim ya dışarı bir çıktım. Çok güzel esprili bir program oldu ama sonra benim için drama döndü.
Nasıl?
En azından 5 tane intiharın eşiğinde olan, hayatları çok kötü olan insanlar bizim o videomuza denk gelmişler ve Aytaç Bey şu anda ben yabancı bir ülkedeyim, tek başımayım.
Ah.
Bitcoin'de de paramı batırdım. Videoyu izledikten sonra bir keyfim yerime geldi. Çıktım şu anda kahve içiyorum filan.
Saldı yani o da.
Saldı.
Hocam muhteşemdi ama program.
Ondan sonra yani böyle hayattan umudunu kesmiş birçok insana bizim videomuz vasıtasıyla tekrar önemsizleştirdik.
Ay ne güzel oldu.
Hayatların kıymetini bildiler, anladılar. Ve yolda giderken çok sarılan insan oldu bana. Allah senden razı olsun diye.
Ya ne güzel. Böyle bir şey vesile olmak çok güzel.
O yüzden evet yani.
Hatta o program sırasında diyorsunuz ki bu programın çok izlenmesini de takmaz. Sal diyorsunuz. En çok izlenen programlardan biri oldu biliyor musunuz?
<laughs> Evet.
<laughs> Gerçekten saldık yani.
<laughs> Evet.
Böyle bir şey. Şimdi ama o dönem demiştiniz ki bu salma enerjili bir dönemdi. Şimdi bu dönem böyle bir dönem değil.
Evet. Evet.
Bu dönemde yani Aralık ayında bizi neler bekliyor? Bir kere yayda bir yeni ay tutulması var.
Evet.
Plüto işte Oğlak'tan çıkıyor artık Kova'ya geçiyor.
Kova burcuna geçti.
Merkür retrosu var 17 Aralık'a kadar sürecek. Burada ne tür enerjiler bekliyor burçları, bunları konuşacağız.
Şimdi şu şekilde oluyor. Bizim salma enerjisi, o bizim yayını yaptığımız zaman Güney Ay düğümünün üzerinde bir tutulma vardı.
Hı.
Ve önümüzdeki dönem 2025 ile 2027'nin ikinci yarısına kadar gökyüzündeki tutulmalar balık başak aksında gerçekleşecek. Dolayısıyla astrolojide bir hiyerarşi vardır. Askeriye gibi. Böyle enerjilerinde bir üstünlüğü vardır.
Allah Allah.
Şimdi tutulmalar ve ay düğümleri hiyerarşinin üzerinde yer alırlar. Yani dolayısıyla salma enerjisi 2028'in başlarına kadar geçerli. Tamam mı?
En yüksek tutulma mı?
Evet yani evet geri planda çalışan tutulma enerjisi 2028'in sonuna kadar salma enerjisine devam ediyoruz.
Hiyerarşinin en üst katı.
Salma enerjisi deyince şuraya bir açıklık getirelim. Yani pilotsun, yanındaki pilot dedi ki abi şurada bir kırmızı ya sal değil <laughs> tamam.
Öyle değil.
<laughs> Tamam, sal, öyle değil.
Tamam, öyle değil. Öyle salarsa kötü olur.
Tabii yani şimdi şu şekilde salma. Bizim hayatımızda başarı elde ettiğimiz ve evrenin bizi ödüllendirdiği olaylar zaten kendiliğinden gelişiyor. Tamam mı? Şimdi bana sorsan nasıl sen astrolog oldun, nasıl buralara geldin? Vallahi ben bir şey yapmadım. Kendiliğinden bir şeyler oldu, bir şeyler yaptım, oldum. Tamam mı? Ekstra bir çaba sarf etmedim. Zaten izleyicilerimizin hayatında elde ettiği olaylar da ekstra çaba sarf etmeden elde ettiği olaylar. Benim sal dediğim kısım şu kısma ben söylüyorum. 15 senedir uğraşıyor, evlenemiyor. 20, evet, 10 senedir uğraşıyor, evet, bir başarı elde edememiş. Sal oraya, tamam mı? Yoksa sen ameliyata giriyorsun, oradan bir damar çıktı, bu ne? Sal değil, <laughs> tamam mı?
<laughs> Öyle olmaz.
Sal tak oraya bir yere değil.
Evet. O cinayet olabilir.
<laughs> Dolayısıyla bu insanlarımız 2028'e kadar salma, önemsememe, olursa olur, olmazsa hiç problem değil.
Evet.
Senin canından hiçbir şey kıymetli değil. İnsan canından ne kariyer, ne para, ne mal mülk hiçbir şey önemli değil. Nefes aldığın sürece ve sağlığın yerinde olduğu sürece bu hayattaki en değerli varlık sensin. Gerisi fasafiso. Tamam mı? Şimdi bu mantalite 2028'e kadar ana plandaki, hiyerarşideki en üst mantalite.
Bu mantaliteyle. Tamam.
Şimdi gelelim biz bu ay olayına. Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşecek.
Evet.
Şimdi biz izleyicilerimize ne diyoruz? Astrolojide tek bir doğru enerji yoktur. Tamam mı? Şimdi bu yay burcu biraz felsefeyle alakalı bir burç. Dinlerle, inanışlarla alakalı bir burç. Birçok felsefecinin kafayı yemesi ve sonuçta intihar etmesi niye oluyor biliyor musun? Hayatının anlamını anlandırmaya çalışıyorlar. Sonra elinde patlıyor. Ulan bu değilmiş diyor, intihar ediyor. Tamam mı?
<laughs> Bu kadar uğraştık, boş çıktı. <laughs>
<laughs> Bu o zannediyor. Ya hayatın anlamı diyor mesela diyor hedonizm diyor. Hayattan keyif almak diyor. Bir savaş çıkıyor, dünya savaşı. Ulan hadi hedonizm.
Ne oldu?
Nasıl hedonizm yapacaksın sen? Savaş, bombalar yağıyor. Hayatın amacı o zaman hayatta kalmak. Bazen astrolojide şöyledir. Astrolojide hayatın tek bir amacı yoktur. Sürekli değişir. Tamam mı? Sürekli dönüyor. O yüzden biz astrologların hep işi bitmiyor <laughs> haberi anlatıyoruz.
<laughs> Doğru.
<laughs> Tamam abi.
Her hafta başka bir tutulma bir şey.
<laughs> Her hafta başka bir tutulma. Şimdi bu dönemde hayatın amacı, tek bir amacı yoktur dedik. Bu dönemde winner enerji, kazanan enerji gökyüzünde akıl, mantık ve bilim değil, inançlar. Tamam bak. Astrolojide bazen çok akıllı ve sorgulamak çok güzel bir şeydir. Ama bu dönemde neye inanıyorsun? Bak ineğe bile tapıyorsan iyi. Tamam mı? Ya ateist olmaktansa, tamam mı?
Bir şeye inanmak.
Bir şeye inanman lazım. Çünkü Jüpiter olabilir, motivasyon olabilir.
Motivasyon olabilir mi bunun karşılığı?
Bir hayatı anlamlandırıyoruz. Biz hayatı anlamlandırırken aslında kafamızdan uyduruyoruz, biliyor musun? Yoksa bu hayat yaşanılacak gibi değil.
Hayatı tüm çıplaklığıyla yaşamaya kalkarsan her gün panik atak, anksiyete ve ölümle yüz yüze gelirsin.
Maalesef.
Moralin çöker. Ama biz kafamızda ne yapıyoruz? Hayatı anlamlandırıyoruz. Diyoruz ki işte iyilik yaparsam iyilik bulurum. İşte cennete gideceğim. İşte şöyle olacak. Bir daha geleceğim, işte kral olacağım gibi kafamızdan atıyoruz aslında. <laughs> Tamam. Tamam yani.
Tabii.
Ama o da bizi yaşatıyor. Şimdi tabii.
Bir şeye tutunma. Hmm.
Demek ki bu dönemde inançlar çok önemli. Herkes inancını gözden geçirsin ve doğru şeye inanın arkadaşlar. Bakın astrolojide nasıl bir şey biliyor musun? Neye inanırsan öyle.
Öyle mi?
Tabii canım, neye inanırsan öyle. Yani ben şunu yapıyorum bu kötü bir şeydir diye düşünürsen, yaparsan kötü bir şey olur. Tamam mı? Yani güzel şeylere inanın.
Ha.
Kendinizi sıkıntıya sokacak şeylere inanmayın.
İşte bu da bir yandan teta.
Mesela aşk yaşamak atıyorum günah dedin ya da kötü bir şey dedin.
Hı. Ya da bana kötü geliyor dedim.
Bana kötü geliyor dedin.
Kesin kötü gelir.
Yaşarsan kötü gelecek. Çünkü inanışın öyle.
Aa, iptal iptal.
Tamam mı? Şimdi iptal iptal iptal.
Hocam o yedilere sen inanmıyor.
7 7 7 3 5 2 4 4 2.
<laughs> Hoca hiç inanmıyor onlara.
<laughs> Tamam mı?
Hocam onlara inanmıyor musunuz?
Ya vallahi bizim arkadaş var. Arabasının plakası 777.
<laughs> Tamam.
Tamam mı? Ulan dedim bu ne 7 7? Ya dedi işte bolluk. Ulan sen zaten zenginsin dedim. <laughs> 7'den önce de zengin. Tamam, daha ne bolluk olacaksın? Eğer ki 7 7 7'ye inanıyorsan doğru.
Ona inan.
Tamam. Bir şeye inan.
Hmm.
Tamam. Fareye tap, ineğe tap. Biz ne güzel Müslümanız, Allah'a inanıyoruz ama deistler var.
Hı hı.
Onlar da Allah'a inanıyorlar. Ama ateistsen, yani hiçbir şey yok diyorsan işin zor.
Hı hı.
Tamam mı? Bu bir. İki. Şimdi inanç ne kadar önemli bir şey biliyor musun? Biz aslında psikologların hep bilinçaltı, bilinçaltı dedikleri konu, her eyleme geçtiğimiz zaman bilinçaltında inanıyor muyuz, inanmıyor muyuz kısmı çok önemli.
Hmm.
İnanmadığımız hallerde bile eyleme geçiyoruz. Şimdi bu dönemde biz demek ki inançlı bir insanız kardeşim. İnanmadığın konuyu da bırak kenara. Tamam mı? Gökyüzü senin aklınla, mantığıyla, eylemlerinle ilgilenmeyecek. İnanıyor musun, inanmıyor musun onunla ilgilenecek. Tamam mı?
Allah Allah, bunu hissedecek evren.
Tabii inanıyorsan, bu işi başaracağına inanıyorsan 1-0 diğer insanlardan öncesin.
İnanç önemli.
2. Jüpiter ve Yay burcu büyük düşünmekle alakalı bir göstergedir. Bu dönemde hayat, Allah, evren bizden büyük düşünmemizi istiyor. Ama büyük düşünemeyen insanlar da var. Mesela ben çok büyük düşünemiyorum, tamam mı?
Öyle mi?
Tabii yani yapacak bir şey yok. Şimdi <laughs> büyük düşünen insanların daha kazançlı çıkacağı bir zaman dilimindeler. Büyük düşünmek ne demektir? Teferruatlarla çok ilgilenmemek demektir. Tamam mı?
Büyük fotoğrafa bakıyor.
Büyük fotoğrafa bakıyor, büyük düşünüyor. Mesela bir iş yapacak, uluslararası ölçekte düşünüyor.
Hı.
Bir ürün satacak, bütün dünyaya satacağına inanıyor.
Ay ne güzel.
Tamam mı? Evet, büyük düşünmek bu.
Ben Teta ile böyle işte uğraşıyorum şimdi.
Şimdi mesela Teta da çok işte. Teta direkt inançlarla alakalı.
Evet.
Evet.
Olumlu şeyler olacağını, çok çok iyi olacağını düşünüyorum.
Evet, düşünmek. Şimdi burada yalnız şöyle bir şey var. Hani inanıyorum, bakın Jüpiter işte kandırılması çok zor bir gezegen. Şimdi Merkür senin konuşmaların. Hani 7 7 7, 3 3 3, 4 4 2 inanıyorum, konuştun.
Ama gerçekten inanıyor musun? Orası muamma.
Onu Jüpiter biliyor yani.
Evet. Şimdi Jüpiter'i yay burcunu çalıştırabilmek için burası çok akıllı değil, biraz saf bir insan olmak gerekiyor. Hani saf insanı tanırsın. Bak sen çok saf değilsin.
Bak <laughs> bana niye geldi konuya? Sen de çok saf değilsin hocam.
Ben de çok saf değilim. Saf insan nedir biliyor musun?
Hı.
7 7 7 3 3 dediği zaman aa öyle mi? Hemen gider dövmesini yaptırır. Tamam mı? İşte o saftır.
<laughs> Neyi kırdık ya?
<laughs> Bir şekilde. O insanlar bu dönemde kazançlı çıkacak.
Dur. Mesela 7-7 deyip buna inandıysa bu saf temiz yani.
Evet. Biz çok inanmıyoruz.
Ben yalandan 7-7 yapıyorum.
Sana bir şey demiyoruz. Ya tutarsa.
Ha, o benim.
<laughs> Tamam.
Doğru.
Şimdi bak gerçekten var böyle şeyler. Ben sana saf bir insan hikayesi anlatayım. O kız şu anda çok iyi bir yerlerde. Benim bak çok küçükken bir kız arkadaşım vardı, tamam mı?
Ya bak <laughs> küçük ya yalan bu işte.
<laughs> Bak sana saflığı anlatayım. Oradan Jüpiter'i anla. Dedim ki ya dedim bize gel, eve aradım. Bize gelsene dedim. Ev boş dedim. Tamam mı? <laughs> Ya kardeşim yaşadığımı anlatıyorum yani. Herkes yaşamıştır bunu. Tamam mı?
Yani evet ya, ne gülüyorsun adama, evet.
Bize gelsene dedim, ev boş. Tamam mı? Şey yaparız. Matematik şeylerini de tekrar gözden geçiririz. <laughs> Ondan sonra o sırada o zaman tabii cep telefonu, WhatsApp falan yok.
PGG tekrar gözden geçir.
İmkanlar şey, ev telefonunu arıyorsun. Yandan annesi seslendi, tamam mı? İşte kızım dedi, ne Aytaç arıyor anne dedi. Neymiş dedi, ev boşmuş dedi.
Buyur.
Bak. Dedim ki kapat kapat. Tamam.
<laughs> Bunu annene niye?
İşte bu saflık budur. <laughs> Tamam bak saflık düşün. <laughs> Kızda hiç cin kafalılık yok, tamam mı? İşte bu insanların winner olacağı bir zaman. Bak gökyüzü saf insanları, bak şans saf insanlardan tarafadır hep.
Aa.
Bu insanlar hep şanslı olur.
Hmm.
Bu yani akıllı bir insanın söyleyeceği bir cümle mi bu kardeşim?
Ya en azından anneye değil.
E tabii yani. Niye çağırdı? Ev boşmuş diyor. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bu kız, böyle insanları ben çok severim.
Hayır ben ne düşün? Mesela anneme ne diyebilirdim o sıra? Temizliğe ihtiyaç varmıştı falan filan gibi bir şey atabilirdik değil mi mesela?
Ya tabii canım yani zeki insanlar atıyor.
Niye gidiyorsun, ev boş.
<laughs>
Matematik çalışacağız.
Bilmiyorum diyor, ev boşmuş diyor. Tamam mı?
O da harbiden safmış yani.
Ondan sonra ya ben rezil oldum ya. Kadının anasını filan suratına bakamadım ev. Tamam mı? Babası filan geliyor, ev boşmuş. Ondan sonra şimdi işte bu enerjiden bahsediyor.
<laughs>
İşte saflık bu.
Ev boş enerjisi.
Evet yani bunu biz bu winner enerji ev boş biz diyemeyiz kardeşim.
Tamam. Saf.
Yani biz o kadar saf değiliz.
Hı.
Ama eğer ki böyle bu saflıkta bir işe başlıyorsanız çok başarılı olacaksınız. Çünkü şans aklına güvenmeyen insanlardan yanadır.
Allah.
Bak şansı bir insan olarak düşün.
Zekayı da bir insan olarak düşün. Sen sürekli tatile gideceksin. İşte 9'da mı gidecektik, uçak şurada mıydı, araştırmaya ne diyorsun? Şansıma ben güvenmiyorum, ben işimi garantiye alayım.
Evet ben.
Şans da diyor ki iyi tamam kardeşim diyor, sen garantiye al. Tamam mı?
Ha.
Ben de saftiriyim bizim şey gibi, boş gibi, tamam mı?
Ev boş gibi. <laughs>
Ya bir gidelim hallolur filan. Şans da hep seni destekliyor. İşte yay burcu şanstır, yay burcu saflıktır, yay burcu kekoluktur. Aslında <laughs> tamam.
Yay burcu kekoluktur derken bir yayla göz göze geldim şu an.
Evet.
Tam öyle oldu.
Ve
Evet yay.
hayattaki de en güzel enerji budur. Tamam mı? Bir, iki, astrolojide ayıp yok. Bak astrolojide ayıp yok. Ayıp olduğu zaman anlatamayız bunu.
Hı.
Yay burcu akrep burcundan sonra gelen bir burçtur. Şimdi yeni ay orada gerçekleşecek. Tamam mı?
Hı.
Ayın birinde.
Tamam.
Akrep burcu astrolojide biz ne dedik? Cinselliktir.
Evet. Tutkudur.
Cinsel organlar ve boşaltım sistemini yönetir. Tıpkı tuvalete gitmek gibidir. Tamam mı? Sana ağırlık veren şeylerden kurtulduktan sonra insan rahatlar. Bu orgazm sonrası sigara yakmak gibidir. Tamam mı? Yani akrep burcu orgazm oluyorsun.
Hı.
Sonra rahat bir enerjiye geçiyorsun. Tamam mı?
1 Aralık itibariyle mi?
Evet. Şimdi burada rahatlamak için
Ya ben astroloji hiç böyle anlatan birini görmedim. Egemen ne diyorsun? Hayranlıkla.
Her şeyi birebir yaşadım.
<laughs> Orgazma dahil mi? <laughs> Dahil.
demek ki biz bir sıkıntı halindeyken şans bizden yana olamaz. Kriz enerjisindeyiz. Sıkıntıyı attıktan sonra oh be dedikten sonra, bak oh be dedikten sonra rahatlık ve şans enerjisi gelir.
Ha.
Pozitiflik gelir. Daha hayata iyimser bakarsın. Bu iki.
Çok doğru ya. Kasıp kasıp
Herkes sevişsin diyorsunuz hocam.
herkes sevişsin oğlum ya.
Sevişsin.
Mert Bey'in kafası gerçekten hep böyle şeylere çalışıyor. Biz bütün bir yıl bunu hiçbir zaman şey... Buyur. Herkes seviştikten sonra sigara mı içsin demek istiyorsunuz diyor.
<laughs> Hayır. Herkes boşalsın demek istiyorum.
<laughs> Ne şartlarda yayın yaptığımı görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Ne demek istediğini tabii ki Aytaç Hocam çok tatlı bir dille anlatacak. Tabii ki böyle bir şey demiyoruz. Evet.
Yani rahatlamadan sonra gelen enerji astrolojide yay burcudur. Kardeşim bu böyle, biz nasıl anlatalım bunu şimdi halkımıza ya?
Doğru. En iyi bildikleri şey değil mi?
Ben nasıl anlatacağım? Şimdi ya tuvalete gittikten sonra rahatlamıyor musun?
Ha, boşaltım sistemi çalışıyor.
Boşaltım sistemi çalışıyor. Dolayısıyla hayatından bir şeyleri attıkça rahatlama enerjisi vardır.
<laughs>
Akrep burcundaki sonra gelen burç yay burcudur. <laughs> Yay burcu enerjisine geçebilmek için bir önceki evreyi tamamlamak lazım. Bir şeylerden kurtulmak ve rahatlamak lazım.
Muhteşem.
Rahatladıktan sonra hafifleyeceksin ve o şanslı enerjiye geçeceksin. Şimdi bu 2, 3, Bu gösterge Antares denen bir sabit yıldızın üzerinde oluyor yeni ay.
Hı.
Burası izleyicilerimiz için çok önemli.
Bir de hocamın bu işin bilimini okuduğu için tekneye de şimdi giriyoruz galiba. O yıldızı anlatın biraz.
Tabii şimdi bu bir kraliyet yıldızıdır. Astrolojide 4 tane kraliyet yıldızı vardır. Bunlar çok önemli.
Antares.
Antares savaşlarla ilgili. Savaşları yöneten yıldız astrolojide Antares'tir. Tamam mı?
Oo.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın haritasında da bu kraliyet yıldızı vardır.
Öyle mi?
Tabii Vladimir Putin'in haritasında da vardır bu.
Trump'ta ne var?
Regulus, o da bir şey, sabit yıldız. 4 kraliyet yıldızından bir tanesi Regulus, tabii bir tanesi de bizde var.
Bir tanesi onda var.
Rusya'da da var. Şimdi bu normal insanlarda da var bu yıldızlar.
Tamam.
Tamam mı? 4 tane kraliyet yıldızı. Bu insanlar diğer insanlardan daha özel insanlardır. Ama sistem tarafından sürekli kontrol edilirler. En ufacık bir yıldızın yanlış kullanımında alaşağı edilme enerjisiyle karşı karşıya.
Oo, risk.
Tabii yani ipte yürümek.
İpte yürümek gibi. Herkes izliyor ama bir hatana bakar.
Bir hatanda gidersin aşağı. Tamam mı? Şimdi Antares de savaş ve mücadeleyle alakalı bir yıldızdır. Kişiye galibiyeti garanti ediyor. Bak şimdi mesela sana Antares bu olsun.
Ne diyorsun? Tamam.
Bircan, sana Antares'i veriyorum.
Teşekkürler. Aldım.
Sana artistik <laughs> sana kim artistlik yapıyorsa galibiyet etmeyi sana garanti ediyorum.
7 7.
Tamam mı?
Ay keşke böyle bir yıldız bende yok muydu?
Bak.
Baktınız.
Şimdi bakacağım daha.
Hı.
Ama masuma, garibana filan şey yapma, tamam mı?
Ama bir hata yapar.
Sonra şikayet etmesinler. Bu Bircan bizi zulmediyor filan demesinler. Tamam mı?
Ha, tamam.
Bak. Şimdi yeni ayın Antares sabit yıldızının üzerinde gerçekleşiyor olması, dünyada askeri alanda, savaş organizasyonlarında çalışan insanlar şu anda diken üstünde. Tamam mı? Neden? Yeni ayda bakacaklar, böyle zulmeden, işte gereği gibi kullanmayan savaş astrolojide vardır. Tamam mı? Düzgün sen savaşı komuta ediyorsun, okey.
Ama kötüye kullanan
Tamam mı? Ha, kötüye bireysel kullandın, çıkarına kullandın, işte orada kendi içinde bir takım sistematikleri var. Al aşağı olma enerjisi 1 Aralık'tan itibaren gökyüzünde aktiftir. Dünya üzerinde bu rolde bürünmüş olan insanların 15 gün, 20 gün, 1 ay veya 3 ay da olabilir içerisinde eğer ki başına bir olay geliyorsa anla ki sen bu işi yapamıyorsun, ver kardeşim.
bu yüzdendir.
Tamam mı?
Bu riskli de bir şey. Bunu verdiniz ama yani bu riskli, bunun
Çok riskli. Bazı insanlar istemiyor. Sen al diyor, ver, ben istemiyorum. Tamam mı?
getirisi kadar götürüsü de var.
Götürüsü de var. Aynen. Dolayısıyla şimdi gözler
Bu Aralık ayında bu var yani şu an.
tabii savaşları yöneten, savaşları başlatan, idare eden Rusya, Ukrayna, İsrail, tamam mı?
Bu İsrail, İsrail.
Ne kadar şimdi
Balistik füzeyle vurdu ya. Doğru söylüyorsun, ilk kez tarihinde Rusya.
abi İstediği füzeyle vursun. Tamam mı? Ben inançlı bir insanım. Tamam mı? Ben Allah'a inanıyorum.
Evet.
Şimdi yeni ay Antares'in üstünde olacak ya.
Evet.
Balistik füzeyle vurması gerekiyorsa bak vurabilir, bir şey demezler. Tamam mı? Ama sen bunu başka bir şey varsa, alaşağı oluyorsa Putin, anla ki orada gerekmiyorsa bir şey var orada.
Kötüye kullanıyorsa, gerekmiyorsa sıkıntı var. Tamam.
Tamam mı?
Net anladım.
Dolayısıyla bu savaşlardan insanlarımız çok korkuyorlar. Her şey kontrol altında olması gerektiği gibi gidiyor. Ben inançlı bir insanım. Olan da hayır var derim. Eğer ki bir yanlışlık olursa göklerden gelen bir karar vardır ya.
Evet.
İşte bu yay burcundaki yeni aydan sonra o karar gelecek. Biz göreceğiz. Tamam mı?
Tamam, buna inan.
Şimdi iki, Merkür Retro harekete başladı.
Diğer bölüme geçiyoruz. Evet.
İzleyiciler sürekli korkuyorlar Merkür Retro, ne olacak filan diye.
Bu retro kötü bir şey mi?
Ya abi Retro'da ilkokul arkadaşıyla filan karşılaşıyorsun. <laughs> Tamam.
Öyle ki.
Ulan savaş oluyor, millet balistik füze atıyor. İlkokul arkadaşıyla karşılaşsan ne olur? Yok eski sevgilinin karşısına çıksan ne olur, tamam mı? Şimdi zihin geçmişe çalışıyor. Tamam, geçmişe çalışıyor.
Evet.
Bir, geçmişteki insanlarla evet karşılaşıyorsun. Ama ben niye karşılaştım ben de bilmiyorum, biliyor musun? Retro oluyor, bizim mahalleden biri çıkıyor. Ulan tamam çıktı da bu niye çıktı bilmiyorum. Çıkıyor ama.
Ama çıkacak değil mi?
Çıkıyor, evet.
Geçmişten gelenler.
Geçmişten bir takım insanlar geliyor. 3. Geçmişte bir problem varsa halının altına süpürdüysen, ulan hallettik bunu diyorsan retroda tekrar geliyor. Tamam mı? Bu sefer önüne geldiyse hallet kapat konuyu. Tamam mı? Hallet kapat konuyu.
Retroda kapatabiliyor muyum bu konuyu?
Evet. Geçmişten geldi. Hallet kapat helalleş bitsin. 2 bu. 3. Elektronik cihazlarda ve arabalarda ve bilgisayarlarda problem çıkıyor. Çünkü bu göstergeleri yöneten gezegen Merkür. Retrodayken diyor ki ben düz harekete döndüğüm zaman 17 Aralık'tan sonra sen bu aletleri çok yoğun bir şekilde kullanacaksın. Retro dönemindeyken tamir edilmesi gerekiyorsa, bir problem varsa bizim gözümüzün önüne sokuyor.
Kullanma.
Dolayısıyla biz bunları düzeltiyoruz ki düz harekete geçtiği zaman daha rahat edelim.
Bu da faydalı aslında.
Evet, faydalı.
O dönem kullanmayı durduruyor.
Durduruyor, problemi çıkartıyor.
Aa, çok
15 tatil gibi, okullar 15 tatil gibi, <laughs> tamam mı? Merkür Retrosu'nda.
arabaları bozuyor. Bütün hep sanayideyiz.
Tamam.
Peki bir şey daha soracağım. Hep bu merak edilen bir şey. İmza atma, evlenme, bu tarihte bunu yapma. Bunlar doğru mu?
Şimdi şöyle doğru.
Sözleşme yapma.
Evet, şimdi şöyle. Lan her şey de oraya denk geliyor biliyor musun? <laughs> Vallahi ya.
Hakikaten ya. Şimdi görüşmeye gidiyoruz, yine metroya denk geldi.
Vallahi retro olmadan olmuyor. Şimdi bak şöyle bir şey var burada. Astroloji şöyle diyor. Merkür Retrosu'nda bir karar aldığın zaman 17 Aralık'ta düz harekete geçince pişman oluyorsun genellikle.
Hı.
Tamam mı? Yani retro kafasıyla alıyorsun.
Aa.
Retro bitiyor. Düz harekete geçiyor. Ulan keşke yapmasaydık.
Bu sarhoşken aradıklarımız gibi mi yani?
Aynen bak sarhoşken bir şey yapıyorsun, söz veriyorsun.
Ha? Ulan sabah pişman olduk gibi mi?
<laughs> Evet, sabah kalktığın zaman bir kalkıyorsun <laughs> pişman.
Ay 16'sı gecesine dikkat edin.
Evet.
17'si her şeyi pişman olun.
Dolayısıyla biz şunu diyoruz, dikkatli karar ver. Çünkü düz harekete geç. Ben retroda, bak astrolog, ben retroda hiçbir şey almam. Bir tane bu cimbalı mı mimbalı mı ne bir şey diyorsunuz ya siz. Gimbal. Gimbal. Bizim bacanak bana gimbal aldırttırdı, tamam mı?
Gimbal ne ayol?
Böyle çekim yapıyorsun filan.
Ha ha tamam evet.
Pahalı da bir şey. Oğlum dedi Merkür Retro, oğlum dedi ucuz bulduk bunu alalım dedi. Aldığımdan beri evde duruyor. En sonunda bozukmuş zaten. İkinci el almıştık. <laughs> Bir hayrını görmedik. İşte retroda alınca düzde pişman oluyorsun.
Hayrını göremiyoruz. Ha tamam.
Bu bir.
Demek ki böyle bir şey var.
İki, böyle bir şey var. İki, şimdi retro demek geriden yeniden o olayın üzerine düşeceksin demek. Şimdi biz seninle ilk programda ne dedik? Bizim izleyenler her zaman winner'dır dedik, tamam mı? Biz sadece korkutma falan değil kardeşim.
Evet.
Biz çözümünü de söylüyoruz. Yani bu retronun çözümü de var. Retronun çözümü şudur. Retroda bir iş yapacağınız zaman, tamam, mesela sen görüşmeye gideceksin.
Evet.
Şu kafayla gideceksin. Sanki daha önce görüşmeye bir kere gitmişsin. İkinci kez gitsem nelere dikkat ederdim, neleri söylerdim. Bak her şeyi ikinci kez yapıyormuş gibi. Tamam mı?
Ha.
Arkadaşlarımla görüşmeye gittim. Ama ilk defa gideceğim diyelim, tamam mı?
Hı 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 hı.
İkinci kez gidiyor olsam ne yapardım? İkinci kez gidiyor olsam işte ne bileyim şu konulara girmezdim, şu konulara girerdim. Sürekli kafanızda bu eylemi ikinci kez yapıyormuşum gibi düşüneceksiniz. Ona göre plan yapacaksınız. O zaman o sözleşmeleri rahat rahat imzalayabilirsiniz. Çünkü sen sözleşme imzalayacağın zaman şöyle düşüneceksin.
Hmm.
Ulan ikinci kez bu sözleşmeyi imzalasam neye dikkat ederdim?
Gözden geçiriyormuş gibi.
Şuraya gözden geçiriyormuş gibi.
Tamam. Aa çok ilginç.
Bu da Retro'nun formülüdür. Bir diğer önemli konusu da retro, Merkür retrosu. Merkür bizim zihnimiz, tamam mı? Şimdi hep bu şeyler ne diyor? Kişisel gelişimciler, işte Osho, Moşo, Buda, Muda filan uzak doğulu şey yapanlar var ya.
Evet.
Zihnini durdur, zihnini durdur. İşte bizim zihin dediğimiz Merkür. Retro'da yavaşlıyor. Tamam, keyfini çıkartın abi. Çünkü zihnin o bıdı bıdı eden enerji bir duracak, bir rahatla kardeşim ya. Sürekli fatura o muydu bu muydu gezegeni var ya.
Bir rahatla.
O içte seni rahatsız eden ve gece uyutmayan işte Merkür geri hareketine geçtiği zaman sen de gevşeyeceksin biraz. Keyfini çıkart. Hiç boşuna yeni projeler peşinde koşma. Artı bu kafein ve kahve bunu daha aktif bir şekilde çalışmasına sebebiyet veriyor. Gece uykusuzluğun sebebi de bu oluyor. Hazır Merkür retroyken bence kafein tüketimi de biraz azaltsınlar.
Güzel.
Bırakmalar, sabah içebilirler.
Hayırlı bir şey söylediniz yani. Teşekkür.
Tabii tabii hayırlı. Ondan sonra bakın burada bizim huzurumuz önemli.
Önemli olan huzur.
Tamam mı? Çünkü Merkür çok düşünmemize ve taşımamıza vesile olur.
Son 5 dakika. Hadi şu Plüto'yu da konuşalım biraz.
Tamam.
Nasıl yapalım? Bu 19 yıldır bizi mahvettik oğlak ben.
Şimdi Plüto gezegeni bu büyük çağları açan kapatan gezegendir.
Hmm.
Daha önceki Kova burcuna geçtiği zaman Fransız ihtilali oldu ve kişisel özgürlükler dünyada arttı.
O kadar etkili şey.
Tabii canım, boru değil bu. Koskoca yani <laughs> Plüto kova, tamam mı? <laughs> <laughs> Plüto Kova'yı anlatıyor. Hani astrolog çıkıyor ya işte kadın, arkadaşlar Plüto Kova'yı anlatacağım 7-7. Öyle öyle değil. Yani bütün çağı açıp kapatıyor.
Öyle bir etkisi var.
Tabii.
Buyursunlar.
Fransız ihtilali. Şimdi bir daha Oğlak Burcu'ndan ilk 2008 yılında Oğlak Burcu'na girdiği zaman ekonomik kriz çıktı. Tamam, bütün bankalar iflas etti.
Bak. Buyur.
Hatırlıyorsunuz İrlanda Bankası battı bütün dünyada.
Benim yaşım yetmiyor canım.
Evet.
Evet. <laughs>
Şimdi orada tekrar bankacılık ve ekonomi ve iş dünyası yeniden yapılandı. Önce bir yıktı, daha sonra sağlamlaştırdı. Şimdi Kova burcu astrolojide insan hakları, hayvan hakları, bitki hakları, tamam mı? LGBT hakları, tamam mı? Ne kadar yaşayan canlı varsa Kova burcu bununla ilgilenir. Tıpkı Fransız devrimi gibi bir kere daha insanlığın bir kademe daha ileriye gidecekleri, tamam mı?
Allah Allah.
Öyle abuk subuk işte onu öldürdüm bunu bilmem ne filan böyle salaklıkların filan kalmayacağı, insanların daha altın çağa adım atacakları dönemdeler. Şimdi bunun ilk girişi zorlu olur. Çünkü bu yeni sistemi kurabilmek için eski kokuşmuş sistemin inmesi gerekiyor. Bizim Vodafone Park İnönü'nün yıkılıp yenisi yapılması gibi, tamam mı? İlk önce bir yıkım süreci olacak. Kimler yıkılacak? Kova burcu akıllı, zeki, mantıklı ve ilericidir. Demek ki gerici kim varsa Plüto'da aşağı gider.
Gidecek.
Hümanist olmayan her şey varsa iptal olur.
Zekasız.
Bütünü kabul edemeyen varsa iptal olur. Milliyetçilik çok fazla iş yapmaz çünkü Plüto milliyetlerle ilgilenmiyor. İnsanı insan olarak görüyor.
Hümanist.
Tamam mı? Hümanist, ilk önce buna karşı olanlar yıkılacak. Yeni devlet liderleri ve ülkeleri yeni yönetenler, tamam mı? Şeyden çıkmayacak, siyasetçilerden çıkmayacak. Elon Musk gibi bilim adamlarından ve
Zaten Trump görmediniz mi? Şey verdi Elon Musk'a. Bakanlık verdi.
bakanlık verdi.
Bravo.
Evet, bunu daha Plüto gelmeden biz söylemiştik.
Evet.
Benim yayınım var, atarım size.
Bak hocam söylüyor.
Evet.
Hakikaten bu işi Türkiye'de çok iyi yapıyorsunuz ya.
Dünya liderleri artık siyasetçilerden ya da işte ne bileyim o Arap ülkelerindeki işte askeri değil.
Gibi olmayacak.
Artık böyle bilimle uğraşan bilim insanları dünya liderliğine soyunacaklar.
Bilim insanı.
Bu da insanlığın altın çağına vesile oluyor.
Çok güzel fikir.
Şimdi biz buradan izleyicilerimi uyarıyorum. Plüto artık Kova burcunda.
Buyursunlar. Hı.
Plüto ne gözle bakıyor biliyor musun? Neyi yok edeyim kardeşim? Bu altın çağı için ben neyi yok edeyim?
Neyi harcayayım?
Evet, Azrail'dir bu. Tamam mı?
Hı.
Neyi harcayayım? Sakın hedefine girmeyin kardeşim, tamam mı? Bak, biz de <laughs> sabah çık kedilere mama falan ver, tamam mı?
Hümanist olun. Çok milli olmayın. Öyle şeyler yapın.
Tabii ya.
Yoksa Plüto vuracak sizi.
Tabii. Öyle gerici merici olsan aniden gider. Vur.
Gittin. Kafan çalışmazsa da gittin.
Gittin.
Zeki olacaksın, aklını kullanacaksın. Plüto acımasız bir burç.
Hümanist, milliyetçilik falan yapmayın. Herkes insandır. Herkesin yaşamaya hakkı vardır. Plüto bak seve seve, Plüto seve seve herkesi adam yapacak.
Her canlının diyelim. Siz oradaki S'yi anladınız.
Tamam mı?
3 S kuralı.
Başlık bu.
Evet.
Seve seve adam olacağız.
Tamam, süper.
Tamam.
Peki hocam programın sonuna geldik.
Vallahi ne çok bitiyor kardeşim senin.
Sizinle <laughs> kardeşim diyor.
<laughs>
Ben böyle güzel yayın görmedim ya. Ya vallahi böyle oldu bacanak. Biz de bilemedik yani <laughs> nasıl yapalım?
Vallahi bacanak sen de bizim hemşerimizmişsin galiba. O yüzden hızlı gidiyor.
Evet, Adanalıymışız meğersem.
<laughs>
Biz birbirimizi o yüzden sevmişiz.
Evet.
Hocam Aralık ayında çetin bir dönem bizi bekliyor ama siz bütün winner enerji formüllerini verdiğiniz için tabii ki ondan sonra kanalı Bir Bilene Sor izleyicisi bundan etkilenmeyecek.
Tabii, aynen bu şekilde.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Bir de Instagram'ınızı söylerseniz.
Ben teşekkür ederim. Aytaç Öner. Astrolog Aytaç Öner.
Ben hocamla takipleşiyorum. Mutlaka sizi takip edin. Acayip eğleniyoruz. O en çok o yavşak enerjiyi sevdik biz Mert'le. <laughs> Onu da bir gün konuşuruz inşallah. Peki Bir Bilene Sor'un bu haftalık sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.